Öncelikle Şakacı Çetin Çiftçioğlu adına, Bambi Büfeler sahibi Mümin Güner adına, Bambi Büfe Sirkeci Osman Bey, Bambi Kuru Yemiş Taksim adına herkesin bayramı kutlu olsun. Herkesin bayramı mübarek olsun. Tüm dualarınız inşallah kabul olsun. Tüm hayalleriniz inşallah gerçek olsun dedim ve konu. Arkadaşlar ne telefonmuş be. Ne hale soktu bizi ya. Nasıl perişan etti, nasıl parçaladı bizi ya. Evin yakınlarında bir çay ocağı var. Yol üstü. Böyle. Ufak masalar, sandalyeler, 2-3 tane böyle var sandalye. 2-3 tane masa. Oflu iki arkadaş işletiyor. İşlerinde harika titizler, harika işler yapıyorlar. Bir bardak çay satıyorlar ama adam gibi satıyorlar. Bir gün orada oturuyorum, çayımı içiyorum. Birden bir arkadaş geldi. Yanıma şöyle oturdu. Ufak masası da şöyle sağ tarafında. Onu sonra sola aldık biz. Niçin? Çayı söyledi. Fakat çayı söyler söylemez pat diye Notre Dame'ın türkü oldu. Eğildi. Etrafla, dünyayla alakası yok. Çay geldi sol tarafına kondu. Farkında değil. Hala öyle uğraşıyor, hala uğraşıyor, hala uğraşıyor. Ben de oturdum oradan, acaba dedim, buna dedim bir arkadaşa dedim. Kayıt mayıt yok. Bir dedim şaka yapsak ne olur dedim. Öyle baktım ki 3-5 dakika daha telefonla uğraşmaya devam ediyor. İlgilenmeye devam ediyor. Şöyle arka tarafından geldim. Şuradaki dolu çayı aldım. Daha büyüdüm almadı. 5 dakika olmuş. Çay artık kişiliğini kaybetmeye başlamış. Gittim ve oraya boş bir tabak, boş bir bardak koydum. Arkadaş artık nereden icap ettiyse 2-3 dakika sonra çay aklına geldi herhalde. Şöyle telefonu şuraya aldı. Döndü. Çaya bir baktı. Kardeş bir çay daha rica edeyim ya dedi. Darmaduman. Çayı içtiğini zannediyor. Şimdi konumuza geleceğim ama konumuzdan evvel de bir konuya gelmek istiyorum. Bir insert girmek istiyorum. Avrupa Şampiyonası başlıyor. Tabii ki dileğimiz artık futbola karşı eski sevgim kalmadı, eski değerlendirmelerim kalmadı, eskisi gibi takip etmiyorum. Fakat Avrupa Şampiyonası'nda muhakkak ki işi katledecek birileri var. Futbol spikerleri.
Arkadaşlar o ne rezalettir ya. Ben zaten senin anlattığını görüyorum. Onu başka bir biçimde anlat. Çünkü dünyada birkaç ülkede var. Türkçenin içinde mesela melodi var, müzik var. Maç anlatmaya o kadar uygun ki, konuşmaya o kadar uygun ki bize benzeyen aynı iklim kuşağında İtalyanlar var. Onların spikerleri de inanılmaz anlatımın içerisine melodi koyuyor, müzik koyuyor İtalyancanın içerisine. İspanya'da da var. Fakat öbürlerini normal anlatıyorlar. Şimdi muhakkak ki daha maç başlar başlamaz çıkacak ve istatistik bilgiler verilmeye başlanacak. Artık annesini babasını bırakın, dedesinden anneannesinden filan bahsediyorlar arkadaşlar ya. Bu ne biçim bir iştir? Hele kendini Türkiye'nin bir numaralı spor kanalı ilan etmiş bir kanal var. Neden, hangi nedenlerden dolayı Türkiye'nin bir numaralı spor kanalı ilan ettiğini de bilmiyorum. Kendi kendilerine etmişler. Final maçlarını anlatan bir ender bulunan Bilgiç diye bir adam var. Ve bir de Keremoski diye onun bir yardımcısı var. Ya bütün final maçlarında bu anlatıyorlar. Sanki önemli bir şey yapıyorlarmış gibi. Futbol spikerlerinin yüzünden maçları sessiz seyredeceğim. O stadın tezahüratını, o stadın bağırmasını, çağırmasını benim kulaklarımdan eksik etmeye ne hakkınız var arkadaşlar dedim ve olayı kapattım. Şimdi gelelim bizi perişan eden bu telefona ve bu dijital döneme. Arkadaşlar telefona başlama yaşı bir. Ondan sonra sınırsız. Kaça kadar giderse gitsin. Herkes böyle. Bütün değerlerimizi yok ettiler. Bütün aile ilişkilerimizi bitirdiler. Bütün yakınlaşmalarımızı bitirdiler. Samimiyetlerimizi bitirdiler, şakaları bitirdiler, sohbetleri bitirdiler. Herkes kendi odasında. Hep diyorum ya, bir ülkeyi parçalamak istiyorsan önce aileleri parçalayacaksın diye. Bu durum bu değil mi? Aynı fikirde değil miyiz? Şimdi şöyle bir bakmak mecburiyetindeyim. Çünkü konuşurken bazen böyle takılma falan oluyor, bazen böyle unutma oluyor. Şimdi dönelim dijital döneme. Arkadaşlar bence bu dijital dönem kendisini formatlıyor. Yani dünya her ülkenin kendi değerlerine göre, kendi sosyolojik yapılarına göre, kendi genlerine göre bütün dünya kendisini yeniden formatlıyor. 2000 yılından itibaren. Ben bu yaşıma kadar bu yaşantım içerisinde dünyanın kendi kendine formatlamasında bu ikinci iki defa şahit oldum. Birincisi 60'lı yıllarda. Beatles diye bir grup çıktı. John Lennon, George Harrison, Paul McCartney, Ringo Starr davulda dörtlü bir müzik grubu çıktı. Dünyanın çehresini birden değiştirdi.
Beatles'la birlikte değişen bu müzik anlayışı içerisinde hippiler oluştu. Yeni bir anlayış, yeni bir felsefe, dünyanın yeni bir görüntüsü. Bundan sonra Ay'a insanoğlu ilk ayak bastığında da dünyanın kendisini formatlaması, 60'lı yıllarda birinci formatlaması benim gördüğüm, benim yaşadığım bitti. Aslında dijital dönem biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nda 40'lı 43'lü yıllarda, 44'lü yıllarda Almanların Enigma diye bir şifreleme cihazı vardı. Ve Alan Turing ve arkadaşları bu aletin şifrelerini çözdüler. Yani bilgisayarın ilk defa oluşmasıyla. Alan Turing 2043'lü yıllarda filan bu Enigma'nın şifresini çözmeye çalışmaya başladı ve bilgisayarın ilk tohumları atıldı. İlk altyapısı yapıldı. Alan Turing ve arkadaşları sayesinde. Hem de 43 hem de 2. Dünya Savaşı. Gene bakıyorum, kusura bakmayın. Konumuza gelecek olursak, konumuz, ben çocuktum, ufaktım, İlkokula gidiyordum. Fakat daha birinci sınıf olduğu için rahmetli dedem elimden tutardı. Beni ilkokula bırakırdı. Ondan sonra da Bursa Belediyesi'nde belediye zabıta memuruydu. Oraya giderdi. Akşam dönüşte de artık ben yavaş yavaş, evle zaten 200-300 metre bir mesafe vardı okul arasında. Yürüyerek gelirdim. Bir gün öğlen vakti okula gidiyorum. Dedem de yanımda. Birden bir caminin yanından geçerken Şerefe'de bir adam şöyle bir şeyler söylüyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben dedeme baktım. Dede dedim, nedir bu olay dedim. Evladım dedi, biz dedi, torunum dedi, biz dedi Müslüman bir ülkeyiz dedi. Bizde dedi günde dedi 5 defa dedi, ilk defa dini bilgimi alıyorum. Minaredeki o elini böyle yapan insan sayesinde günde 5 defa dedi namaz dedi, ezan okunur dedi. Ve dedi o yukarıdaki insan bu ezanı okuyarak dedi insanları camiye davet eder dedi. Hadi sabah namazını, öğlen namazını, ikindi namazını, akşam namazına, yatsı namazına. Bir de biliyorsunuz bayram namazları vardır. Davet eder dedi. Şimdi bakıyorum da camilerde bir tane ben ilk eğitimini aldığım din bilgisi dersinde dedemden. Şimdi artık camilerin şerefelerinde kimseyi görmüyorum. Hoparlörler zangır zangır. Arkadaş orada bir cami var, burada bir cami var. Bunu ne kadar uzaktan okursan o kadar davet edici olur. Bunu ne kadar böyle mikrofonu buraya tutup okursan o kadar ses fazla olur ve insanları soğutursunuz. Şimdi bana kimse kızmasın. Ben inançlı biriyim.
Sonra yıllar geçti aradan. Hayallerim vardı. 13 senedir içki içmiyorum. Fakat ondan evvel sıkı bir içiciydim. Harbiden, itiraf, Arthur London. Akşamları giderdim. Yedikule'de Sefa Meyhanesi diye bir meyhane vardı. Yüksek tavanlı harbi meyhane. İşletmecisi de 10 numaraydı. Oraya geçerdim, otururdum ve orada evraklarımı çıkarır, hangi şakayı çekeceğim, hangi konuyu çekeceğim diye kendi kendime çalışırdım. Yani o esnada kafam kıyakken daha iyi yazdığımı, daha iyi düşündüğümü zannediyordum. Kendimi mi kandırıyordum, kendime mi inanmıştım? Bilemiyorum ama samimi olarak söylemek gerekirse biraz da hakikaten öyleydi. Daha çok üretici oluyordum. Bu içki bize ters bir şey. Bizim ülkemizin içeceği bir şey değil bu. Çünkü biz içmesini bilmiyoruz. O esnada orada yazıp çizerken birden şöyle sol tarafıma 4 tane abi geldi oturdu. Bir kere daha anlatmıştım ama yeri geldiği için. Abiler geldi oturdu. Ben de öyle yazıyorum, çiziyorum, böyle görüyorum ama hiç ilgilenmiyorum. Derken masadaki abilerden bir tanesi, arkadaşlar dedi, bakın dedi, kim var burada dedi. Bana söyledi, anladım, şöyle döndüm. 4 kişi, hepsi takım elbiseli, kravatlı. Burada dedi Şakacı Bey var dedi. Şakacı Bey nasılsınız efendim dedi. Çok teşekkür ederim dedim, sağ olun dedim. Sizler nasılsınız dedim. Ben de böyle bir cevap verdim. Neyse mezelerini söylediler, içkilerini söylediler. Aradan bir 10-15 dakika geçti. Aynı kibarlıkla, aynı nezaketle Şakacı Bey sağlığınıza dedi. Çok teşekkür ederim efendim dedim. Tak biz de kaldırdık tabii otomatikman mecburen. Racon olarak. Aradan bir 20-25 dakika daha geçti. Ben gene yazıyorum dedim. Şakacı Bey sağlığınıza diğer arkadaş. Şakacı hadi sağlığına dedi. Hadi gene hadi sağlığına yaptık. Aradan bir 15-20 dakika daha geçti. Şşş. Alo. Şakacı. Ya arkadaş. Bir saat içinde ne oldu ya? Sen ne hale geldin arkadaş ya? Sen ilk kendine böyle değildin aslında ya. Şakacı Bey nasılsınız, iyi misiniz sağlığına? Şimdi bu şakacı. Şşş. Alo. Nereden çıktı bak bu ya? Onun için bizim ülkemize içki masası ters. Belki %5'lik kısmı, o da o dönemin raconunu bilen adamlarına, ahkamını bilen adamlara, masayı bilen adamlara, kadeh kaldırmasını bilen adamlara uygun, tamam. Fakat bu dönem tıraş.
Neyse ben böyle kafam kırık olduğu zaman hayaller falan kurardım dedim ya. Bir gün şöyle bir hayal kurdum, Allah'ımın gücüne gitmesin. Acaba dedim ben dedim imam olsam dedim nasıl namaz kıldırırım dedim. Çünkü namazın bir duruşu var, bir ahkamı var, bir şeyi var, duruşu var, anlamı var. Böyle düşündüm filan. Sonra bir gün bir akşamüstü eve giderken Cağaloğlu yokuşundan yukarı çıkıyorum. Biliyorsunuz Sultanahmet Camii vardır. İstanbullular bilir, İstanbullulara gelenler de bilir, hatta bütün dünya bilir. Birden Cağaloğlu yokuşunda ezan okunmaya başladı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aa dedim kendi kendime, ya Çetin sen Sultanahmet Camii'nde sabah namazı kıldın. O cumaları, akşamları, öğlenleri full olan cami var ya, sabah iki saf, iki saf. O da Eminönü'nün ticari bir bölge olduğundan, insanların orada oturmadığından kaynaklanıyor muhakkak ki. İki saf gittim akşam namazına, hemen abdestimi aldım. Camiye girdim. Benim şöyle bir şeyim var, takıntım var. Eğer yanımdaki insan böyle namaz esnasında duasını yüksek sesle falan okuyorsa ben ona takılıyorum. Konsantrem bozuluyor. Onun için mümkün olduğu kadar tenha yerleri seçerim namaz kılacağım zaman. Kıldığım zaman özür dilerim. Abdestimi aldım. Mimar da koskocaman bir şey yapmış. Avlu yapmış caminin tam böyle girişinde. İçeride kılmak isteyenler, dışarıda kılmak isteyenler de. Geçerken oraya da poşet koymuşlar. Bir tane poşet aldım ayakkabıları koymak için. Ayakkabıları aldım. Birden sağ tarafa baktım. Burada bir veranda bomboş. Sola baktım. Solda da bir veranda bomboş. Aa dedim, ben dedim dışarıda kılayım dedim. Fakat oraları boş olduğu için daha henüz böyle saf duruşları yapılmadığından bomboş ve mimar orada böyle bir şey yapmış. Mihrap yapmış dışarıda. Şey olsun diye, dekor olsun diye veya başka bir anlamda belki başka bir şey düşünmüştür. Hemen gittim. Poşetteki ayakkabılarımı kenara koydum ve başına geçtim. Yani imam gibiyim. Namazı ben kıldıracakmış gibiyim. Uzatmayalım. Ezan okunmaya başladı. Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, eşhedü en la. Böyle giderken hayyale, hayyale sıra diyecekken birden hayyale dedi ve kaldı.
Sessiz. İçeride ezan okunuyor. Fakat dışarıdaki ses gitti. Ya mikrofonda bir şey oldu, ya hoparlörlerde bir şey oldu veya ceyran kesildi. Şimdi biz duymuyoruz tabii. Ezan bitecek, namaza duracağız. Ezan bitti mi, bitmedi mi filan böyle beklerken aradan 2-3 dakika geçti. Uzun zaman bunlar tabii, aylar gibi filan sürüyor. Baktı ki bütün safta duranlar 3 sıra zaten, 3 saf zaten. Hiçbir hareket yok. Arkadan biri dedi ki, ya dedi arkadaşlar dedi, biri dedi geçsin dedi, imamlık yapsın dedi, namazı kıldırsın dedi. En önde de ben duruyorum. Bir adım atsam imamım. Adım atamıyorum. Niye atamıyorum biliyor musunuz? Ben akşam namazlarında çocukluğumdan beri hep şöyle bir tereddüde düşerim. 3 rekat ya farz baştan kılınıyor. Önce iki mi oturacağız? Sonra bir ayakta mı? Bir duruşa geçtikten sonra iki mi ayakta olacak? Burada hep takılırım. Bunun korkusundan bir adım atıp ben imam olamıyorum. İmamlık yapamıyorum. Namaz kıldıramıyorum. Çünkü o esnadaki kim kıldırırsa görev onun. Hay Allah, hay Allah, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Şimdi geçip bir de şaşırdım düşünebiliyor musunuz? Bir de yanlış kıldırdık orada baştan. Hemen sağdan soldan. Ya burası şaka yeri mi lan? Senin işin mi o? Hadi git ya buradan falan. Bir de bunlara muhatap kalacağım. Onun için ben adım atamadım. Arkalarından biri artık kimse Allah Ekber diye bağırdı. Hepimiz hemen durduk. Ondan sonra arkadaşlar Sübhaneke'yi okuduk. Elem'i okuduk. Ayetullah, Ayetül Kürsi'yi okuduk. Kulü bir Rabbin Nas, Kulü bir Rabbin Felak. Onları da okuduk. Allah Ekber diyen yok. Rüküye inemiyoruz. Birinin galiba beli aldı, beli ağırdı. Şöyle bir hareket yaptı. Şşt! Herkes yamuldu, herkes rükûda. Kalktık, güm indik aşağı. Sübhane Rabbi Rezim, Sübhane Rabbi Rezim, Sübhane Rabbi Rezim, Sübhane Rabbi Rezim, Sübhane Rabbi Rezim. Ya 3 defa denmez mi? Biz oldu 20-25 hala Sübhane Rabbi Rezim. Şöyle sağdakine bir baktım. Ah, o da suratını çevirmiş buradan bana bakıyor secdede. Buna baktım. Bu da buradan bana bakıyor. Göz göze geldik. Neyse, hayalim imam olmak bu şekilde bitti. Bir hoparlörün sesin kesilmesinden dolayı. Onun için camilerde bu dijital dönem en sonunda gelip bizim yüksek sesle okuyormuş, hızlı okuyormuş veya yanındaki rahatsız ediyormuş filan olayları arar olduk. Herkes tak tak burada arkadaş ya. Ya namaz kılarken telefon çalar mı arkadaş ya? Ya şunu girerken bari kapatalım ya. Yani bu dijital dönem geldi, camilerimize kadar girdi ve bizi hakikaten her bakımdan deforme etti. Okyanusta bir girdap.
Ne yapacağız? Ne oluyor olayın sonu? Parçalanmış aileler. Diyorum ya, ikinci format dönemini yaşıyorum. Biri Beatles, hippie dönemi. İkinci bu dijital dönem. Benim yaşamımda çok önemli bu. İki defa dünyanın formatlanmasını yaşıyorum. Birincisinde 60'larda yaşadım. İkincisinde 2000'lerde daha sık yaşıyorum. Daha bilinçli yaşıyorum. Çünkü daha iyi görüyorum. Camide bir arkadaş tam hoca efendi çıkmış mihraba. İşte bir şeyler anlatıyor, bir şeyler söylüyor. Kim ne kadar nasıl dinliyor o da meçhul. Arkadaşlar camiye baktım ki ya hocayı mı dinliyorsun, telefondaki TikTok'a mı bakıyorsun, ne yapıyorsun be arkadaş ya? Artık yani bu kadar içimize girdiğine göre bu cep telefonu ve dijital dönem ciddi korkulacak bir hale geldi. Yani zamanında dijital dönem başlarında sosyolojik, psikolojik önlemler alınması düşünülmedi. Acaba bu alet Türkiye'ye geldiğinde bizim toplum bunu ne kadar taşıyabilir, ne kadar kullanabilir, ne kadar değerlendirebilir? Bize zararı ne olur? Ha, faydası var. Faydası amacında ve yerinde kullandığımız zaman. Hani hastanelerde ve büyük işletmelerde, büyük binalarda bir kırmızı kutu vardır ya, tehlike anında camı kullanın, kırınız diye. Allah bu tehlike göstermesin. Bunu icap ettiği zaman kullanalım bir arkadaşlar. Ama dış dünya stratejileri içerisinde bize bu cep telefonu bilhassa içimize soktular ki bunları darmadağın edelim diye. Sadece bu eğilip konuşmakla değil. O kadar dolu ki. Bakın kutsal mabedimiz camiye gidelim. Camide tam da yanımda bir arkadaş düştü ve İmam Efendi de orada konuşuyor. Dinlememiz gereken bir şeyler anlatıyor. Ama maalesef.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
İyilik ve hayat vermek için uzanması gereken eller bugün şiddet, terör ve ölüme uzanıyor. Kardeşlerim, bütün bu olumsuzluklar karşısında yapmamız gereken kendimize, ailemize, çevremize ve birbirimize karşı düşüncelerimizi ve davranışlarımızı bir kez daha gözden geçirmektir. Şiddetin, acımasızlığın, terörün, savaşların, katliamların kol gezdiği bir dünyada en çok muhtaç olduğumuz şey Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin merhamet yüklü mesajına yeniden sarılmaktır. Yüreklerimizi onun mektebinde eğitmek, ondan aldığımız
Kardeş, girme be kardeş.
ve yerine onların
Olay bu. Bayram boş geçirmeyelim dedim. 5 tane şaka çektim. Harbiden çektim. Bunları işte Dünya Kupası'nın araya girmesi, Avrupa Şampiyonası'nın araya girmesi muhakkak ki gerek beğeni olsun, gerek izlenim olsun çok etkileyecektir. İnşallah maçlarını, milli takım maçı olmadığı gün bunları yayınlayacağım. Çok kalmadı. Bu videodan sonra sizi ilk şakayla buluşturmak üzere, ilk 2024'ün şakacıyla buluşturmak üzere. Şimdi ağız değil mi? Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere. Buluşmak üzere. Ağız ısmarladık. Ha, ağız ısmarladık dedim ama aklıma geldi. Arkadaşlar Bambi Sirkeci üst katından biliyorsunuz. Mümin Bey'le sadece gününe karar vereceğiz. Canlı bir yayın yapacağız. Bambi Sirkeci'de bütün dostlarımız, arkadaşlarımız, izleyenlerimiz, herkes gelip misafir olabilir. Bir televizyon mantığı içerisinde misafirler, işte Çetin Çiftçioğlu sunuyor. Öyle anılar, olaylar, gündem veya değil, hep birlikte sohbet edeceğiz. Tek bir konuşmacı olmak istemiyorum. Oradan sorular gelsin. Birlikte bir akşam yaşamak istiyorum. İnşallah da birinci videoda onun da gününü ve tarihini verip sizleri muhakkak bekleyeceğim.
Annenizle gelin, babanızla gelin, arkadaşlarınızla gelin, komşunuzla gelin. Sınır yok. Misafirimizsiniz. Başımın üstünde yeriniz var. Kalbimizde de. Şimdi gerçek alasmaldık gidelim. Alasmaldık.